Bugün çok değerli hayır sahibimiz Nuri Zeybek Beyefendi, anne ve babasının hatırasına, anısına buradaki tesisimizi sağ olsun bize kazandırdılar. Biz kendisine yürekten teşekkür ediyoruz. Şu çok önemli, burada haddimi aşmak istemiyorum, çok değerli hocalarımız da var. Öldükten sonra da birkaç yaptığımız işin sevabı bize yazılmaya devam ediyor. Onlardan hayırlarımız, yetiştirdiğimiz evladımız ne güzel ki bugün annesinin ve babasının adına böyle bir tesisi yapan kardeşimizi de bir kez daha yürekten teşekkür ediyoruz. Bu mahallenin evi, mahallenin konağı. Bunun sadece bir fonksiyona indirgeme değil, mahallenin ihtiyacı olan, ortak faaliyetleri olan her alanda kullanılsın diye çok amaçlı bir konak olarak bunu öngörüyoruz. Dolayısıyla burada ismini mahalle konağı olarak koyduk. Tabii acımızda da tatlımızda da farklı etkinliklerde de çok amaçlı kullanılmasını arzu ediyoruz. Öyle tahmin ediyorum ki bu mahallemizde de önemli bir ihtiyaç olan bu tesisin birçok faaliyette ev sahipliği yapıp hizmet vereceğini biliyoruz. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah hayrını kabul etsin diyorum. İnşallah hayır sahiplerimizin de sayısının çoğalmasını arzu ediyoruz. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Hayırlı olsun diyoruz ve kurdelemizi kesiyoruz.